4. Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa 15 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa 157. Yukarıda bir metnin başlığı ve metne ait görseller verilmiştir. Başlığı ve görselleri inceleyerek metnin konusunu tahmin edin. Tahminlerinizi aşağıdaki boşluğa yazın. Metnin konusuyla ilgili tahmininizin ne kadar doğru olduğunu cevap anahtarında yer alan metni okuyarak belirleyebilirsiniz. Cevap: Temiz enerji kaynakları güneşten gelen enerji, ekolojik dengeye zarar vermeyen, temiz enerji kaynağı olarak kabul edilir. Bu nedenle son zamanlarda azalan enerji kaynaklarının en önemli alternatifi olmaya başladı. Güneş enerjisi ısıtmada, soğutmada ve elektrik üretiminde artık yaygın olarak kullanılıyor. Güneş enerjisi paneli, güneş ışınlarının enerjisini başka enerji türlerine dönüşümünü sağlayarak kullanılabilir hale getirir. Rüzgar, pervaneleri döndürerek elektrik enerjisi üretilmesini sağlar. Günümüzde rüzgar türbinleri aracılığıyla elektrik üretilir. Üretilen elektrik, ev, iş yeri, okul gibi yerlere dağıtılır. Bir rüzgar türbini, bir evin ya da bir okulun elektrik gereksinimini karşılayacak kadar elektrik üretebilir. Rüzgar çiftlikleri, genellikle kıyılar, açık alanlar, platolar ve tepeler gibi rüzgarın sürekli ve hızlı estiği yerlerde kuruluyor. Hatta denizlere ve okyanuslara bile rüzgar türbinleri kurulabiliyor. Güneş ve rüzgar enerjisi elde etmek, fosil yakıtlardan enerji elde etmek kadar ekonomiktir. Teknolojideki gelişmeler yenilenebilir enerjinin önemli bir dönüm noktasına ulaştığını gösteriyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının ekonomik hale gelmesi ileride küresel ısınmanın önüne geçebilmek için önemlidir. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa 15 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.